Sıfırdan bir gezegen inşa etmek, İnsanlığın en uzun süredir hayalini kurduğu ve bilim kurgu eserlerinde sıkça işlenen bir konudur. Peki bu hayalin gerçekleşmesi mümkün mü? Bu soruyu cevaplamadan önce neden yeni bir dünya yaratmamız gerektiğine dair çeşitli potansiyel tehlikelerden bahsetmek istiyorum. Dünyadaki kaynaklarımız sınırlıdır ve nüfusumuz artmaya devam ettikçe bu kaynaklar üzerinde daha fazla baskı oluşacaktır. Yeni bir dünya insanlara ve diğer canlılara yeni bir yaşam alanı sağlayarak bu baskıyı hafifletebilir. Yeni bir dünya, yeni keşifler, yeni teknolojiler ve yeni bir yaşam tarzı için fırsatlar sunabilir. Bu, insanlığın gelişmesine ve ilerlemesine katkıda bulunabilir. Dünya, asteroidler, kuyruklu yıldızlar ve süper volkanlar gibi çeşitli tehditlerle karşı karşıyadır. Yeni bir dünya yaratmak, bu tür tehditlerden kaynaklanan riski azaltabilir. Dünyaya bir şey olursa insanlığın varlığını sona erdirebilir. Yeni bir dünya yaratmak, türümüzün hayatta kalma şansını arttırabilir. Bazı insanlar evrenin genişliğini ve potansiyelini göz önünde bulundurarak yeni dünyalar yaratmanın bizim ahlaki sorumluluğumuz olduğuna inanıyor. Yeni bir dünya yaratmak kulağa ne kadar ütopik veya imkansız gelse de çeşitli yollarla somut adımlara dönüştürülebilecek bir fikirdir. Bu konuda çeşitli teoriler ve fikirler mevcuttur. Bunlardan bazılarını inceleyelim. Terraform, Güneş sistemimizin dışındaki gezegenleri veya uyduları, atmosferlerini ve sıcaklıklarını değiştirerek insan yaşamına uygun hale getirme işlemidir. Bu süreç çeşitli yöntemler kullanılarak gerçekleştirilebilir. Atmosferdeki gazların bileşimini değiştirmek için sera gazları veya oksijen gibi elementler eklemek veya çıkarmak, güneş ışığının yanmasını veya emilimini değiştirmek için gezegenin yüzeyini değiştirmek veya yörüngesini ayarlamak, jeolojik mühendislik alanındaki volkanları ve depremleri kontrol etmek veya su kaynakları oluşturmak için gezegenin jeolojisini değiştirmek. Terraform uzun ve karmaşık bir süreçtir. Başarılı olması için gezegenin jeolojisi, atmosferi ve iklimi hakkında derin bilgi sahibi olmak gerekir. Ayrıca terraform işleminin istenmeyen sonuçları da olabilir. Örneğin atmosferdeki gazların bileşimini değiştirmek gezegenin ikliminde beklenmedik değişikliklere yol açabilir.
Farklı boyutlara veya paralel evrenlere seyahat etme fikri, bilim kurgu ve fantastik edebiyatın popüler bir tasarımıdır. Son yıllarda bazı bilim insanları da bu fikrin teorik olarak mümkün olabileceğini öne sürmeye başladılar. Evrenimizin bildiğimiz üç boyuttan daha fazla boyuta sahip olabileceğini öne süren teoriler var. Bu ekstra boyutlar bizim algılayamadığımız şekilde kıvrılmış veya gizlenmiş olabilir. Boyutlar arası seyahat bu ekstra boyutlardan geçerek farklı evrenlere veya bölgelere ulaşmayı mümkün kılabilir. Birden fazla evrenin var olduğunu öne süren teoriler var. Bu evrenler farklı fizik yasalarına ve koşullara sahip olabilir. Boyutlar arası seyahat bu paralel evrenler arasında geçiş yapmayı mümkün kılabilir. Solucan delikleri iki farklı uzay zaman noktasını birbirine bağlayan teorik geçitlerdir. Solucan delikleri yeterince büyük ve stabil hale getirilebilirse boyutlar arası seyahat için kullanılabilirler. Sicim teorisi evrenin en temel bileşeninin sicimler olduğunu öne süren bir teoridir. Sicim teorisi boyutlar arası seyahatin mümkün olabileceğini öngörmektedir. Boyutlar arası seyahat şu anda sahip olmadığımız teknolojilere ihtiyaç duymaktadır. Solucan deliklerini açmak ve kontrol etmek veya farklı boyutlara geçiş yapmak için çok gelişmiş teknolojilere ihtiyaç vardır. Farklı boyutlar bizim evrenimizden farklı fizik yasalarına sahip olabilir. Bu yasaların ne olduğunu ve boyutlar arası seyahatin nasıl gerçekleştirilebileceğini tam olarak bilmiyoruz. Boyutlar arası seyahat, paralel evrenlere müdahale etme ve bu evrenlerin doğal dengesini bozma gibi etik sorunlara yol açabilir. Sonuç olarak boyutlar arası seyahat insanlığın en büyük hayallerinden biridir. Bu hayalin gerçekleşmesi için birçok teknik zorluğun aşılması ve etik soruların çözülmesi gerekmektedir. Birden fazla asteroidin kütle çekim kuvveti veya araçları ile yakalanması ve bir araya getirilmesi, yakalanan asteroidlerin yerçekimi ve mekanik bağlantı elemanları ile birbirine bağlanması, zamanla daha fazla asteroidin eklenmesi ile yapay gezegenin kütlesinin ve boyutunun arttırılması, buzlu uydular, kuyruklu yıldızlar ve asteroidlerden atmosfer ve su için gerekli hidrojen, oksijen, azot ve benzeri elementlerin temin edilmesi, uçucu elementlerin ısıtılması ve serbest bırakılması ile yapay gezegenin etrafından bir atmosfer oluşturulması, Erimiş buzun su okyanusları, göller veya yeraltı suları oluşturması için kullanılması gibi yapay gezegenin fotosentez ve insan yaşamı için yeterli güneş ışığı ve alabileceği bir yörüngeye yerleştirilmesi, yapay gezegenin yörüngesinin asteroidler veya diğer gök cisimleri tarafından bozulmasını sağlamak için stabilizasyon tekniklerinin kullanılması, asteroidlerden gerekli elementlerin ve malzemelerin çıkarılması ve taşınması için gelişmiş uzay madenciliği teknolojilerine ihtiyaç duyulmaktadır. Büyük kütleli asteroidleri birleştirmek ve atmosfer oluşturmak için çok gelişmiş mühendislik ve inşaat teknikleri gerekmektedir. Uzay ortamındaki radyasyon, mikro yerçekimi ve aşırı sıcaklık gibi zor koşullar yapay gezegen inşasını zorlaştırmaktadır. Asteroidlerin madenciliği ve kullanımı uzay kaynaklarının adil ve sürdürülebilir kullanımı ile ilgili etik soruları gündeme getirmektedir. Yapay gezegende yaşamın başlatılması, biyoetik ve insanlığın evrendeki rolü ile ilgili karmaşık etik sorulara yol açabilir. Simülasyon hipotezi, evrenin bir bilgisayar simülasyonu olduğunu öne süren bir teoridir. Bu teoriye göre yaşadığımız evren daha gelişmiş bir uygarlık tarafından tasarlanmış ve çalıştırılan bir bilgisayar programından ibarettir. Eğer simülasyon hipotezi doğruysa, simülasyonda yeni dünyalar yaratmak mümkün olabilir. Bunu yapmanın birkaç olası yolu şunlardır. Simülasyonu çalıştıran kodun değiştirilmesi yeni dünyaların ve fizik yasalarının yaratılmasına olanak sağlayabilir. Bu yöntem, simülasyonun temel işleyişine dair derin bir bilgi ve yetenek gerektirir. Simülasyonun farklı yasaları ve araçları kullanılarak simülasyonda yeni gezegenler ve yıldız sistemleri oluşturmak mümkün olabilir. Bu yöntem sanal gerçeklik teknolojisine benzer bir şekilde kullanılabilir. Simülasyonun başlangıç koşullarını değiştirerek farklı evrenlerin ve dünyaların oluşması sağlanabilir. Bu yöntem Big Bang gibi evrenin başlangıcındaki olayları taklit ederek kullanılabilir. Bu bahsettiğim bilgiler sadece bilgilendirme amaçlıdır. Simülasyon hipotezi halen araştırma aşamasında olan bir teoridir. Tüm insan bilincinin tek bir varlıkta birleştirilmesi ve bu varlığın yeni bir dünya yaratması, geçmişe giderek dünyanın oluşumunu etkilemek ve farklı bir gelecek yaratmak. Her bir yöntemin kendine özgü zorlukları ve riskleri vardır. Örneğin terraform uzun ve karmaşık bir süreçtir ve boyutlar arası seyahat şu anda mümkün değildir. Simülasyon teorisi de birçok etik soruya yol açmaktadır. Ayrıca yeni bir dünya yaratmanın ne gibi sonuçları olacağını da öngörmek zordur.
Yeni dünya bizimkinden daha iyi bir yer olabilir. Ancak daha da kötü bir yer olma ihtimali de var. Sonuç olarak evrende yeni bir dünya yaratmak insanlığın en büyük hayallerinden biridir. Ancak bu hayalin gerçekleşmesi için öncelikle birçok teknolojik ve etik sorunun çözülmesi gerekmektedir.